Google'ın sesli arama hizmeti Google Voice Search artık Türkçe'ye de destekliyor. Eğer iPhone'unuz veya Android 2.1 veya üstü bir sürümde çalışan akıllı telefonunuz varsa Google Voice Search ile hiç yazı yazmaya uğraşmadan aradığınız anahtar kelimeyi doğrudan telefonu söyleyerek aramanızı gerçekleştirebilirsiniz. Biz iPhone üzerinden Google Voice Search'ün nasıl çalıştığına bakacağız. iPhone üzerinden Google Voice Search'ü kullanmanız için öncelikle Google Mobile App'i cihaza indirmeniz gerekiyor. Bunun için App Store'a giriyorsunuz. Search bölümüne girip Google Mobile App yazdığınız takdirde karşınıza gelen ilk arama sonucu sizi Google Mobile App uygulamasını yüklemeniz konusunda yönlendirecektir. Biz daha önce telefona yüklemiştik bu uygulamayı ve karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi sesli arama hemen dikkati çekiyor sağ üstte. Zaten bir baloncukla da bu özellik daha belirgin hale getirilmiş, dikkat çekilmiş bu özelliği. Yapmanız gereken bu mikrofona dokunup arayacağınız anahtar kelimeyi, anahtar kelime dizisini söylemek. Hemen bir deneme yapalım. Teknoblog. Gördüğünüz gibi Teknoblog araması gerçekleştiriliyor. Atatürk Havalimanı. Evet, Atatürk Havalimanı ile ilgili bilgiler geliyor. Domatesin kilosu ne kadar? Evet, domatesin kilosu ne kadar diye sorduk ve listeleniyor fiyatlar. İstanbul trafiğinde son durum. Evet, İstanbul trafiğinde son durum gördüğünüz gibi bu şekilde. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı resepsiyonu. Evet, bu şekildeyi de algılamış. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı resepsiyonunu biraz permütasyonu gibi algılamış. Bu yüzden konuşmanıza çok dikkat etmeniz gerekiyor. Benim gibi hızlı konuşursanız böyle hatalar verebiliyor. Son olarak bir fantezi yapalım. Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız? Çekoslovakya ulaşılamadı oldu. Tekrar deneyelim. Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız? Evet, gördüğünüz gibi Çekoslovakyalılaştıramadıklarımızdan mısınız? Direkt tam bir şekilde algılandı Google Voice Search tarafından ve bize bu upuzun kelimeyle ilgili sonuçlar da listelendi. Google Voice Search bu şekilde çalışıyor. Telefonların hassasiyet sensörünü de kullanabiliyor Google Voice Search. Bu demek oluyor ki kulağınıza götürerek bu Arama yapmanız da mümkün. Aradığınız kelimeyi doğrudan telefonu konuşuyormuş gibi tutarak da söyleyebiliyorsunuz ve sonuçları görebiliyorsunuz. Google Voice Search oldukça kullanışlı. Trafikte giderken veya yazı yazacak durumda değilken oldukça işinizi kolaylaştıracak, aradığınızı rahatlıkla hızlı bir şekilde bulmanızı sağlayacak olan bir servis. iPhone veya Android kullanıcılarının mutlaka cihazlarına yüklemeleri ya da zaten Android 2.2'de varsayılanda gelen bir özellik. Mutlaka kullanılması gereken özelliklerden birisi Google Voice Search. Bu arada BlackBerry kullanıcıları da yıl sonuna itibaren cihazlarında Google Voice Search'ü Türkçe olarak kullanma imkanı bulabilecekler. Google Voice Search'te dikkat etmeniz gereken bir şey, ayarlar bölümüne girdiğinizde sesli arama açık ya da kapalı, buna dikkat edin. Bir de dili doğru seçmeniz gerekiyor. Eğer Türkçeyi seçmez başka bir dil seçerseniz sistem size söylediğinizden çok farklı arama sonuçlarıyla karşılaştırabilir. Dil seçimine dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer İngilizce bir şey arayacaksanız da mutlaka İngilizceyi seçmeniz gerekiyor. Farklı diller için farklı ayarların yapılması gerekiyor. Bunu da söyleyelim Google Voice Search ile ilgili olarak.